Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir arkadaşlar. Kahve fallarını izleyene özel açılımlar yapıyorum. Öyle söyleyeyim size. Yani kahve baktığında izleyen özel oluyor. Onu söyleyeyim. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz ve başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi dostlarım benim. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınıza neler çıkacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum güzel insanlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Büyük burada bir sihirli bir değnek var. Bu sihirli değnek size konuyor. Bakın burada. Görüyor musunuz? Bu yıl bitmeden evde konacak. Öyle güzel bir sihirli değnek konacak ki sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. İşte olur, aşkta olur, parada olur. Öyle güzel bir sihirli değnek geliyor ve size konuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Hiçbir şey için üzülmeyin. Hiçbir şey için kafaya takmayın. Her şey oluruna varır arkadaşlar. Yani Allah gerçekten sizin ne olacağını, ne doğrusuysa onu veriyor. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar beş vakit, beş gün, beş hafta, beş ay bile olabilir. Kocaman bir yıldız konuyor kafanızın üstüne. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok büyük bir yıldız konuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Her an bu yıldız gelebilir. Bakın Ağustos ayının sonundayız. Eylül ayına sayılı günler kaldı. iki bin yirmi dörtteyiz. Bu yıl bitmeden o büyük yıldızı kafanıza konduruyorsunuz. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar şunu da belirteyim, bana e, çok yazıyorlar abla kurşun döker misin? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Bu kahve falı kanalında arkadaşlar kahve falı izleyene özel açılımlar yapıyorum. Şöyle söyleyeyim. E, katıl butonu yaptım, açtım YouTube'da, onu söyleyeyim arkadaşlar. Katıl butonuna V I P üyelere özel, yani elli T L'lik V I P üyesi olursanız arkadaşlarım benim. Orada da bir kurşun dökeceğim. Üyelere özel dökeceğim. Öyle söyleyeyim. Üyelerin niyetine dökeceğim. Yani onu net belirteyim arkadaşlar. O yüzden orada e, katıl butonuna tıklayıp üye olabilirsiniz. V I P üye var orada elli T L'lik. Üye olabilirsiniz dostlarım benim. Yani arada bir orada kurşun dökeceğim. Kurşun videolarınızı da izlemiş olursunuz. Yani sizin niyetinize de kurşun dökülmüş olur. Yani üyelere özel. Onların niyetine kurşun dökeceğim. Herkes izleyebilecek arkadaşlar. Üye olanlar herkes izleyebilecek. Öyle söyleyeyim. Onların niyetine dökeceğim çünkü. Bu Bunu yapacağım çünkü katıl butonunu açtım. Bu şekilde arkadaşlar siz de yararlanabilirsiniz. Onu da yazanlar çok olduğu için ben de böyle bir şey arkadaşlar söyledim size. O yüzden tekrardan belirteyim. Katıl butonuna tıklayıp oradan V I P üye elli T L'lik arkadaşlar.
Oradan arkadaşlar dediğim gibi katıl butonuna tıklayıp elli T L'lik V I P üye olabilirsiniz arkadaşlarım benim. Oradaki attığım kurşun videolarında izlemiş olursunuz. Onu da net belirteyim size. Bunu da başta söyleyeyim dedim arkadaşlar ki herkes duysun diye dostlarım benim. Yani size kurşun videonuz gelmiş olacak yani. V I P üyelerin özel niyetine kurşun dökeceğim. Ve çok da arkadaşlar güzel olacak. Onu da belirteyim size. Yani arada bir dökeceğim, öyle söyleyeyim. Şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Siz üç ay sonra bir sunum gibi bir şey, böyle bir konuşma yapacaksınız biriyle. Bu konuşma size çok çok iyi gelecek. Sizi böyle rahatlatacak, sizi mutlu edecek bir konuşma olacak arkadaşlar. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Önemli olan hayırlısını tabii ki dilemek arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olur ama bu çok güzel bir şey olacak. Onu söyleyeyim. Yani bir anda şansınız fırlayabilir, bir anda da artabilir arkadaşlar. Onu net belirteyim size. Uzun zamandır sizi aramayan, sormayan kişi her an arayabilir, her an sorabilir arkadaşlar. Yani eli kulağında. Sevgiliniz, nişanınız, eşiniz ufak bir küslük vardır, biriyle küsmüşsünüzdür. Ama çok güzel bir konuşma ve görüşme olacak. Yüzünüzü güldürecek bir konuşma, görüşme olacak. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar yani tekrarlıyorum ama kusura bakmayın, yorumlara çok yazanlar olduğu için tekrar yani söylüyorum. Dediğim gibi e, sadece V I P üyelerine özel elli T L'lik V I P üyesi olanlar arkadaşlar. Dediğim gibi arada bir kurşun dökeceğim. Üyelerin niyetine dökeceğim. Kurşunuzu hem de e, yorumlayacağım arkadaşlar. Onu net belirteyim, belirteyim size arkadaşlar. Yani özel ayrıcalıklı videoları siz izlemiş olacaksınız. Öyle söyleyeyim size. O da kurşun videoları. Üyelerin niyetine olacak. Burada arkadaşlar kendinize bir süre vermişsiniz. Bu süresi çok mutlu edecek. Yani bu sürede ben her şeyimi halledeceğim, her şeyimi yapacağım diyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim, her şeyinizi yapacaksınız ve her şeyinizi de halledeceksiniz. Arkadaşlar beni çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Gerçekten sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve yapıyorum da arkadaşlar. Onu net belirteyim size. Yani her şeyden faydalanın diye ben size her şeyi söylüyorum ve her şeyi de sunuyorum dostlarım. Yani bu yüzden e, dediğim gibi V I P üyesi olup elli liralık arkadaşlar V I P üyesi olursanız siz de böyle bir kurşun videolarınızı da kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Üyelerin niyetini açtığınız andan itibaren kurşun sizin niyetinize dökülmüş olacak. Bundan da faydalanın diye ben söylüyorum. Size özel yapıyorum bunu da dostlarım. Arkanızda, tam arkanızda bir tilki var.
Tam da böyle dibinizde. Böyle bir sağ tarafınızda böyle bir kafası gözüküyor böyle. Kulakları gözüküyor. Büyük bir tilki çıkmış arkadaşlar. Aman aman bu tilkiye çok e, dikkatli, çok da böyle bir e, temkinli olun derim dostlarım. Çok büyük böyle bir tilki çıkmış. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama çok büyük bir e, tilki var yani, onu diyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Bir şeye çok inat ediyorsunuz. Yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım ama böyle e, yapmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Yani yapmayacağım, yapmayacağım diyorsunuz ama böyle bir dediğim gibi yapmaya, yapmaya başlayacaksınız. Ve çok da sevineceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama yapacaksınız yani. Bir kere deneyeceğim. Yani yapacağım diyorsunuz ve deneyip yapacaksınız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizin beni sevdiğinizi, beni desteklediğinizi çok iyi biliyorum ve destekliyorsunuz, desteklemeye de devam ediyorsunuz beni ve kanalımı. Çok seviyorum sizi gerçekten. Burada büyük bir fil var biliyor musunuz? Ama acayip büyük bir fil. Ama bu filin gözyaşları böyle böyle aşağı doğru akıyor. Bu sizin yanınızda duran biri. Yalnız öyle bir ağlayacak, öyle bir ağlayacak ki böyle hıçkır hıçkır ağlayacak. Buna siz bile şaşıracaksınız. Yani ben sana hani ne yaptım? Hani biri bir şey mi yaptı? Niye ağlıyorsun? Bunun sebebini öğreneceksiniz. Çok yakın arkadaşınız yanınıza gelip böyle acayip ağlayacak. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar hayatınızda sizin çok büyük bir tırmanış var. Yani sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek bir tırmanış. Bu tırmanışa o kadar çok sevinip o kadar çok rahatlayacaksınız ki sonunda Allah dileğimi kabul etti diyeceksiniz ve büyük bir tırmanışa doğru da geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Sizden böyle üç yaş büyük bir bayan var. Size öyle bir nazarı değmiş, öyle bir nazarı değmiş ki arkadaşlar öyle böyle değil. Hem de e, bayağı bir nazarı değmiş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Size çabuk göz değiyor ve çabuk bir de nazar değiyor. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Burada nişanlanacak olan bir biri var mı çevrenizde? Bu kişi arkadaşlar o kadar çok böyle bir kıskanç çıkmış ki yani nişanlısını çok kıskanıyor bu kişi. Aşırı derecede yani. Bu bayan olur, erkek olur yani. Biri merhaba mı dedi onu bile kıskanıyor ya. Olabilir, merhaba diyebilirsin, selam verebilirsin. Yani bu kadar çok aşırı kıskanç kişilerden bence uzak durulması lazım. Hastalık derecesine kadar e, gelebilir yani. Öyle diyeyim size.
Birinden çok fazla bir soğumuşsunuz arkadaşlar. Yani o kadar çok, o kadar çok böyle bir soğumuşsunuz ki birinden. Yani onu söyleyeyim. Bayağı bir soğumuşsunuz. Onu net belirteyim size dostlarım. Yani artık ben o kişiyi tahammül edemiyorum, istemiyorum. Yani bana zarar verecek diye de korkuyorum diyorsunuz ama çok böyle dediğim gibi göz değdiği için arkadaşlar. Aşırı derecede göz nazar var sizde. Bir böyle bir patlama var yani, öyle diyeyim. Birkaç sene önce siz böyle bir büyük bir sıkıntı atlattınız mı? Ama hala kafamda. Hala kafamda diyorsunuz arkadaşlar. Yani büyük bir sıkıntı atlatmışsınız. <laughs> Hala da kafanızda. Onu net e, söyleyeyim size, bayağı kafanıza çıkmış arkadaşlar, öyle diyeyim. Ama bunu atlatacaksınız. Yani merak etmeyin, e, bayağı bir atlatacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Birine karşı böyle hisleriniz çok güzel. Böyle hisleriniz kuvvetli, güzel, seviyorsunuz, sayılıyorsunuz, değer veriyorsunuz. Ben hislerimi artık böyle bir <coughs> dile getirmek istiyorum. Böyle arada bir konuşmak, hani söylemek iyi geliyor. Hislerimi söylemek istiyorum. Birine karşı bir hissim var ama böyle bir söyleyemiyorum da diyorsunuz. Ama e, bu hislerinizi galiba söyleyeceksiniz ve e, rahatlayacaksınız. <clears throat> Dostlarım, onu söyleyeyim size. Çoktandır böyle kafanızda bir plan var. Bu planı e, yapacağım. Yani bir kafaya koydum yani diyorsunuz. Ve bu planı yapacaksınız. Kafaya koymuşsunuz. Ne yapıp ne edip bu planı arkadaşlar gerçekleştireceksiniz. Çünkü o kadar çok bunalmış, daralmış, sıkılmışsınız ki bu planı yapmam lazım. Bu planı e, gerçekleştirmem lazım diyorsunuz ve yapacaksınız. Bu planı böyle yavaştan yavaştan da e, gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, kafanızda büyük planlar var çünkü. Umarım olur, ben olacağını da inanıyorum. Size inanın arkadaşlar. Kötü negatif düşünmeyin. Her zaman pozitif düşünün ki pozitifler sizi bulsun dostlarım. Şöyle söyleyeyim. E, size karşı biri <coughs> çok güzel şeyler besliyor. Ve bunları size söyleyecek. O kadar güzel şeyler besliyor ki söyleyeyim, rahatlayayım. Olur olmaz ben yoluma bakarım. <clears throat> Ama böyle söylemediğim sürece hani içim daralıyor, bunalıyor diyorsunuz. O yüzden artık bir söyleyip rahatlayacaksınız.
Dileğinizin içi çok huzurlu. Yani dileğiniz o kadar çok, o kadar çok huzurlu ki arkadaşlar. Dileğinizi siz gerçekleştireceksiniz. Bu huzuru yavaştan yavaştan böyle bir artık yapacaksınız. Yani dileğiniz olumsuz bir yanı göremiyorum ben. Onu ne yapıp ne edip olduracaksınız. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Birinden bir şey satın alacaksınız. Yani iyi ki ben bunu satın almışım. Bunda da vardır bir hayır diyeceksiniz. Baya böyle bir e, rahatlayacaksınız arkadaşlar. Onu net e, belirteyim size dostlarım. Çok düşüncelisiniz. Kafanız karışık. Onu düşün, böyle düşün, şöyle düşün. Çok böyle e, bunalmışsınız. <clears throat> Çok da böyle bir e, daralmışsınız arkadaşlar. Ama artık böyle bir daralmayacaksınız. Yani birçok işin içinden böyle kalkacaksınız ve rahatlayacaksınız da dostlarım. Sizi çok özlemiş biri var. Bu kişi sizi o kadar çok, o kadar çok özlemiş ki elinde değil, arayacak. Artık ben duramıyorum, kendimi durduramıyorum diyor. Aramam lazım. Onu çok seviyorum, çok değer veriyorum. Ben ondan başkasına bakamam, edemem, sarılamam, elini tutamam. Yani hep e, aklı fikri sizde olan biri. Bu kişi sizi hala seviyor, hala değer veriyor. Tekrardan ilişkiyi böyle bir e, başlatmak istiyor. Ama çok kafası karışık bu karşı cinsin. Yani artık bir şeyleri toparlama zamanı geldi diyor ve toparlayacak da inşallah arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Kalbiniz böyle küt küt atıyor birini görünce. Var mı öyle biri? Yani onu görünce kalbim e, küt küt atıyor diyorsunuz. Çok böyle onu heyecanlandırıyor beni, bir etkileşim oluyor. Çok böyle bunaldım artık diyorsunuz arkadaşlar. Baya böyle bir de bunalmışsınız galiba. O kişiler aranızda bir başlangıç olabilir dostlarım. Üzerinizde çok kararsızlık var. Aşırı derecede. O kadar çok, o kadar çok kararsızsınız ki arkadaşlar, öyle böyle değil, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kurşun döktüğümde arkadaşlar o kadar çok iyi geliyor kurşun döktürmek. Nazar, kem, göz büyü, kötü enerji gidiyor. Negatifler gidiyor, pozitifler sizi buluyor.
O yüzden arkadaşlar kurşun döktüğümde büyük bir rahatlama da geliyor. Nazar, kötü enerjilerden hepsini kurtulmuş oluyorsunuz. Ben kurşun kendime döküyorum, aileme de döküyorum. Çok çok iyi geliyor. Ailemin niyetini hepsini birden döküyorum arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi siz de herkesin niyetine kurşun dökeceğim. V I P üyelerin, V I P üyelerin niyetine özel dökeceğim. V I P üyesi olursunuz arkadaşlar, onu belirteyim. Yani elli liralık paket alırsanız arkadaşlar, V I P üyesi olursanız dediğim gibi arada bir kurşunuzu dökeceğim. Size böyle bir rahatlatacağım. Onu net söyleyeyim size. Böyle bir sizi mutlu edecek bir şey yapmak istedim. Siz de hazır yapıyorken faydalanın arkadaşlar. Yani dediğim gibi katıl butonu yanına basıp orada V I P üyesi olabilirsiniz elli liralık arkadaşlar. İsteyen bu ay olabilir. İsteyen isterse öbür ay da olabilir. Yani kurşunuzu arada bir dökeceğim. Dediğim gibi V I P üyelerin niyetine özel dökeceğim. Siz de faydalanmış olacaksınız. Yani izlediğiniz andan itibaren bu kurşun sizin olacak, öyle diyeyim. Böyle bir güzel bir müjde vereyim dedim size. Siz hem de arkadaşlar beni çok sevdiğinizi biliyorum, hem de beni desteklemiş oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Kanalımızı daha da büyütmüş oluyoruz, öyle diyeyim size. Burada birkaç gün sonra böyle akşama doğru bir haber alabilirsiniz. Yüz yüze telefonu ya da birine gidip haber alabilirsiniz. Böyle birkaç gün, en fazla bir hafta içinde, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar sürekli sizin böyle kaşlarını çatan, surat yapan biri var mı etrafınızda? Hep böyle kaşlarını çatıyor, surat yapıyor. Yani artık o kişiyi ben istemiyorum hayatımda diyorsunuz. Artık o kişiyi hiçbir şekilde de hayatınızda istemeyeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani zorla güzellik olmaz, istemiyorum, yapacak bir şey yok diyorsunuz. Birinin gönlünü alacaksınız. Onu kırmışsınız, gidip gönlünü alıyorsunuz. Yani hatam da varsa gider özür dilerim, hatamda telafi ederim diyorsunuz. Size çok büyük bir nimet gelecek arkadaşlar. Bu nimet her an gelebilir. Her anda e, bu nimet sizi bulabilir arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Evet arkadaşlar, videomu like atan, beğenen herkes beni de sevindirmiş olur. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın güzel insanlar. İyi ki varsınız.